Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncak yirmi e, oyuncaklarımın olduğu yeri ve nasıl düzende durduğunu göstereceğim. Hemen başlıyoruz. E, burada gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bir malikane gibi bir üç katlı ev var böyle. Burada e, daha önceki videomda da herkese tanıtmıştım. Bu e, ama yeniden e, söyleyeyim. Bu birinci hala. Hala. Babaanne. Şöyle göstereyim. Anneanne. E, hala yine. Bu da yengesi şeyin e, Aslı ve Bade'nin yengesi. Yani annesinin e, şeyi, pardon, e, teyzesi, Aslı ve Bade'nin teyzesi, yani annesinin kardeşi. Ama çok genç bir kardeşi. Şöyle göstereyim. Şimdi ben hemen size tanıtayım. Ee, burada Bade'nin eşi Ahmet var. Ama Bade'nin eşi demişim. Ee, Aslı'nın eşi var. Ahmet. Burada da Aslı var. Burada Aslı'nın minik bir tane kızı var. Şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi hemen ikinci kata çıkalım. Burada e, Arda var, Bade'nin eşi. Burada da Bade var. Şöyle odalara. Gayet güzel bir oda. Hep e, normalde burada aralarda e, şeyler vardı. Çok şey oluyor diye ben onu kaldırdım. Hatta bakın şuradan arkadan da takılıyor böyle çizgilerden. Ama ben onu çıkardım çok dar oluyor diye. Hemen mutfağımızı gösterelim. Böyle dörtlü bir mutfağım var. Burada ocağım var. Dur şöyle ocağın üstündeki şeyimizi boşaltalım. Şurada e, böyle tencerem var. Aman tencere dedim. Tavam var. E, tabaklarım var. Burada şeker var. Şurada bir şeyler var mı? Ha, burada küçük tabaklar var. Şöyle göstereyim. Burada e, gri tencere var. Var. Pembesi de burada. Bunlar lazım oluyor. Çok fazla lazım olduğu için ben de gözümün önünde durmak için. Hemen gel. Evet arkadaşlar, orası da öyle. Burada bir tane çekmece var. Ee, böyle kepçemiz var. Kepçe burada. Burada da ee, nedir bunun, ne denir bunu? Bunun adını ha spatula'ydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış söylediysem adını da aşağı yorumlara bırakabilirsiniz adını tabii açıksa.
Yine tenceremiz düştü. Pembe tencere. Ee, burada fırını var. Şöyle göstereyim. Bunun içine mavi bir tane tepsi koydum. Yani altında da şunu çekebiliyorsunuz bu şekilde. Bakın. Şu yanlardan çekiliyor. Burası da böyle. Hemen buzdolabını gösteriyorum. Böyle e, burada yoğurt, süt, kakao var. Kakao ben buzdolabında tutuyorum. E, burada şey var, portakal suyu var, Fanta var. Başka da bir şey yok bu tarafta. Şöyle, ay burası devrilmiş. Hemen düzelteyim ben şurayı. Arkadaşlar düzeltiyorum. Evet, düzelttim. Burada iki tane pastamız var. Bu çilekli, bu da kirazlı. Ee, burada krem şanti şeyimiz var. Böyle sıkıyorsunuz. Ee, aparatımız var. Burada çikolatalar var. Böyle. Sonra üstünde de şöyle bir yer var. Oraya da göstereyim. Bir şeyler varmış. Burada bir şey yok bu tarafta. Aa, kulbu çıktı. Hemen takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, taktım. Orada da hiçbir şey yokmuş zaten. Şimdi size e, ocakla ilgili bir sürprizim var. Hemen göstereceğim. Bir saniye. Hı. Bakın şimdi şu tuşu görüyor musunuz? Bakın diğerleri hiç dönmüyor, çalışmıyor böyle. Ama bu. Bakın. Işığın yanması lazımdı. Işık yanmadı. Böyle. E, buzdolabını zaten daha yeni göstermiştim. Burada kahvem var. Böyle ekmek kızartma makinem var. Şöyle. Kasemiz var. Bardağımız var yine. Burada e, bulaşık makinemiz var. Burada mikrodalgamız var. Mikrodalgada aynı şekilde ocak gibi şuradaki tuşa basıyorsunuz. Bakın onda ses çıkıyor ve çalışıyor. Bu köşemiz de bu şekilde arkadaşlar. Hemen diğer bir köşeye geçiyorum ben. Burada masamız var böyle. Şurada da e, otobüs durağı gibi bir şey yaptım. Burada bir tane araba var böyle pembe. Burada da anne kız var. E, burası çocuk odası. Böyle bir tane kız var. E, bu Bade'nin kızı mıydı? Yok. Bade'nin... Ay yok şeyin... E, Ahmet'le Arda'nın kardeşinin kızı bu. Yani e, hala, çocukların halalarının kızı. E, burada şey var. Aslı'nın kızı var. Burada Şeyma var. Bade'nin kızı. Burada da Sevda var. E, yine aynı şekilde Bade'nin kızı. Hepsi iki kardeş. Bir tek bu tek kardeş. Hemen e, et bebekler bölümüne geçmek istiyorum ben. Barbie dünyamda göstermediğim yer varmış. Böyle araba var burada. Burada da banyo var. Şöyle küveti. Klozeti. Klozeti ben e, et bebeklerin bardağından yaptım. Henüz daha almadım. Çöp kovası da burada. Hemen e, diğer et bebekler kısmına geçiyorum. Burada iki tane bebeğim var. Bu e, el emeği örülmüş bir bebek. Bu da normal çarşılarda falan satılan bir bebek. Hemen gösteriyorum size. Şurada şöyle oynamurları var. Şöyle. Bunları çok kullanıyorum ben evcilik falan oynarken. Düzelteyim, düşecek yoksa. Ee, ondan sonrasında burada böyle bir çekmece var. Ben burayı fırın olarak ve şuraya da ocak şekli çizdim. Öyle kullanıyorum. Hemen şurayı göstereyim. Burada ketçap, mayonez, şöyle portakal suyu, kurabiye, sıkı paketi, üzüm, armut, muz, bakıyorum, e, süt, havuç, e, mısır, çilek, bir de mayonez. Böyle mayonezimiz var. Ben şu mayonezleri şuraya koymak istiyorum. Ketçap, mayonezi ve içecekleri. Orada sebze meyveler dursun. İçecekleri, atıştırmalıkları buraya koyalım bence. Veya aklıma süper bir fikir geldi. Hemen gösteriyorum size. Bir saniye. Birinci gözümüzü bir açalım çekmecemizi. Burası böyle. Bunun içine bir kutu koyalım. Mesela portakal suyu sığacak mı? Evet, sığdı. Ee, ikinci gözümüz dolu mu? İkinci gözümüz doluymuş. En alt göze de ne koyalım? Süt koyalım. Bir saniye, burada bir sıkışıklık oldu. Ah. Ah, hallettim. Burada ne koyacaktık? Ha, kurabiye mi demiştik? Ha, süt demiştik. Sütümüzü koyalım hemen. Mavi oldu hem de uyumlu.
Birazcık arkaya çok ittirmeyelim ya. Çıkartamazsak değil mi? Arkadaşlar çıkartamayabiliriz. Arkaya çok ittirmeden hemen kapatıyorum burayı da. Kapattım. Ee, burada çaydanlığım, bardaklarım, tabağım. Ee, burada börek yapmıştım. Böyle böreğim, her şeyim var. Burada da bebeklerim var. Daha yeni gösterdiğim gibi. Ee, çanta ve kıyafet var burada. Pijama. İşte oyuncak e, oyuncak alanım böyle arkadaşlar. Size de gösterdiğim için çok mutluyum. Eğer başka şeyleri de göstermemi isterseniz yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Bu e, böyle bir şeyin var mı? Şunu koyabilir misin? Bunu koyabilir misin? E, videolarda oyun olarak bir şey istediğiniz varsa e, bilmem yani Minecraft, Stardew Valley, e, Roblox böyle videolar isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben görürsem eğer öne çıkan yorumlardan olursa da ben onları mutlaka yerine getiririm arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Ee, videomu beğenmeyi ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve e, yorum da yapabilirsiniz aşağıda yorumlar kısmı açıksa. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.